Hatay'a gideceğiz efendim. Hatay en fazla yıkım alan yerlerden e, biriydi. Ceylan Sever, Emre Altun ve Hasan Dönmez o noktada. Deprem tarihi eserlere çok ciddi bir hasar verdi Hatay'da. Sağlam kalan eserleri korumak için de bir mücadele var. Hatay Arkeoloji Müzesi'ne gideceğiz. Ceylan, e, müzedesin. Lütfen izlenimlerini paylaş. Orada tarihi eserleri korumaya dönük nasıl bir çaba var, sen anlat bize.
Evet, müzenin içerisindeyiz Emre Altun'la birlikte ve arkamda birçok eserin nasıl korunduğunu görüyorsunuz. Kafes içerisinde kum torbalarıyla sarılmış, yani artçılara önlem almak amaçlı yapılmış bir önlem bu ve aslında önemli olan birçok eserde de bunu görmek mümkün. Şimdi biz Emre Altun'la birlikte gezeceğiz. Bu medeniyetler şehri Hatay biliyorsunuz. Birçok yer yıkıldı, birçok insan hayatını kaybetti, yaralandı ve Hatay deyince aklımıza hep müzesi, heykelleri, işte mozaikleri gelirdi. Günlerdir merak ediyorduk. Acaba müze ne halde, müzede ne oldu, eserlerde bir sorun var mı diye bugün itibariyle girmeyi başardık. Yanımızda Hatay Müze Müdürü Ayşe Ersoy var. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hem geçmiş olsun hem başınız sağ olsun.
Sağ olun. Ee, Ben öncelikle tüm e, Türkiye'mize geçmiş olsun. Evet, kalanlara sabır versin, ölenlere Allah rahmet eylesin. Ee, Biz ilk dakikadan itibaren öncelikle e, müzenin güvenliğini sağladık diğer müzelerden bir Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir eylem planı çerçevesinde hareket ettik. Hı hı. Müzenin güvenliğini sağladık olası bir e, çalınmaya karşı. Daha sonra küçük eserleri topladık. Daha sonra taşınamayacak nitelikteki büyük eserleri gördüğünüz gibi korumaya aldık.
Şimdi Ayşe Hanım, Emre Altun'dan rica edeceğim. Şu büyük demir kafesi göstersin.
Şüppiluliuma, evet. Ee,
Bu ne vardı burada?
Şüppilulima'nın heykeli var. Bir buçuk ton ağırlığında, bir buçuk metre yüksekliğinde. Hı hı. Çok önemli bir heykel. Geç Hitit Krallığı'na ait Unkipatina Kralı. Ee, çok önemli bir heykel. Arkasında yazıtı var. Ee, elinde bir hançer ve bir buğday başağı tutuyor. Ee, onu korumamız gerekiyordu olası depremlere karşı. Hı hı. Ee, ve restoratörlerimizce çelik bir kafes önerildi. Genel Müdürlüğümüzce, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğümüzce. E, etaformlarla sarıldı eser e, ve ince pozolana taşından ağırlık yapmaması için kum torbaları koyulup yastık görevi görüldü ve gördüğünüz üzere de korumaya alındı.
Peki şimdi e, evet onu soralım.
Burada iki tane Arsuz steli var. Evet. Çok önemli yine e, Hitit, Geç Hitit Arsuz stelleri var. Çok önemli iki tane stel.
Hı hı.
Şimdi bu e, sitelleri bu şekilde koruma altına aldık. Bunlar taşınmayacak olan.
Evet, çok büyük etapta ve biliyorsunuz buralara iş makinesi falan giremez ilk hı hı. konulduğu anda. Büyük iş makineleri küçük ebatta binanın içine girebilecek küçük ebatta iş makineleri çalıştı ama bunlar insan gücüyle kaldırılamayacağı için yerinde korumaya alındı. Yani hepsi bir eylem planı çerçevesinde daha önceden tasarlanmıştı.
Bunlar dünyada eşi benzeri yok.
Tabii tabii hepsi yok. Hepsi unik ama en ilgi çeken.
Şurada da da tabii.
Evet, burada vitrinler var. Tel tayinatın vitrinleri hiçbir zarar görmedi. Ee, eserler hep kelepçelerle e, e, kontrol altına alınmıştı zaten herhangi olası bir deprem olasılığına karşı. Hı hı. Çoğu zarar görmedi ama bu demek değil ki hiçbiri zarar görmedi. Hı hı. Ee, görenler de restoratörlerce e, restore edilecek. E, burada bir kapı aslanı var. Burada bir imitasyonunu görüyorsunuz. E, bu halden bu hale geldi.
Yani şurada hemen şunu gösterelim.
Evet.
Ee, aslında bu gördüğünüz e, kapalı olan e, kapı aslanıydı.
Kapı aslanı, evet.
İmitasyonu da hemen Emre Altun gösterecek sizlere. İşte imitasyonu da bu.
Aynısı, evet.
Yani o kapalı olan noktada bunu görecektik. Şimdi e, Ayşe Hanım şöyle bir sizinle devam edelim istiyoruz. Evet, burada bir e, korumaya alınmış, işte çevresini kafeslerle sarmışsınız e, vesaire.
Burada yine büyük bir e, Hitit e, aslanı var. Yine bir kapı aslanı. Arkadaki tane kapı aslanı var.
Biraz şekilden anlayabiliyoruz gibi sanki.
Evet evet büyük ebatta görüyorsunuz etaformlarla ve kum çuvallarıyla, e, pozolana çuvallarıyla desteklenmiş durumda.
Şimdi şöyle bir ilerleyelim hep beraber. Buradan geriden mi gelmiştik? Şu noktada mı?
Evet, o noktada evet.
Şu dönüş noktasına bir geldiğimiz noktaya bir dönelim Emre Altun'la birlikte.
Tamam.
Ayşe Hanım sizi de böyle alalım. Biraz gidelim. Şimdi şunu soracağım ben size. Biz bu noktaya gelene kadar, yani bu kafeslerle korunmuş heykellerin yanına gelene kadar bazı yerlerde işte depremin etkisiyle binada hasar olduğunu gördük. Ee, eserlerden ziyade. Ha, onları soralım.
Ve cam tavan, alçıpan tavanlarda e, bir e, zarar gördük.
Eserlerde
Eserlerde tabii küçük kırılmalar, parçalanmalar var ama restore edilemeyecek durumda değil eserler.
gösterelim.
Ee, bakın bunlar höyük salonumuz. Görüyorsunuz eserlerin hepsi yukarıdaki kelepçelerle hepsi korumaya alınmış, sabitlenmiş. Evet, gördüğünüz tüm bu eserlerin hepsi restoratörlerce alındı.
Sabitlenmişti.
Kartlarla vitrinler açıldı, kırılmadı bile.
Hı hı.
Ve hepsi e, Kırşehir Müzesi'ne kontrollü bir şekilde nakledildi.
Kırşehir Müzesi'ne gitti.
Evet, Kırşehir Müzesi'ne.
Peki ne kadar sürdü buradaki eserleri taşıması? Ya biz şu an hatırladığım kadarıyla yirmi beşinci gündeyiz.
Tabii ilk günden itibaren e, güvenliği sağladıktan sonra restoratörler geldi. Hem güvenliği sağlayıp hem eser e, e, kutulan, kutulanıp Sarmalanıp gönderildi yani kontrol için.
Şimdi bu e, ilk depremden sonra binanın bu, şimdi Emre Altun gösterecek, biz geldik hasar alan kısımlarına. Binanın duvarları hemen ilk depremden sonra evet. Siz hemen burayı e, taşımaya başladınız. altı nokta dörtlük o depremlerde var mıydı eserler burada?
altı nokta dörtlükte tabii o ilk dakikalar siz de biliyorsunuz. Ee, o zaman sadece güvenliğini sağladık. Daha sonraları İkinci depremden sonra biz başladık.
İkinci depremden bahsediyorum Hatay Merkez.
Hı hı. Yani iki gün sonra ben e, çok hatırlamıyorum depremin etkisiyle. Daha sonra biz de devam ettik. Yani restoratörler geldi.
Şurada sütunların devrildiğini görüyoruz.
Onlar sütunlar yalnız imitasyon ve ağır olmayan sütunlar. Özellikle görsellik açısından yapılmış hı hı. Ve esere hiçbir zarar vermedi.
Yani tarihi bir eser değildi zaten o devrilen.
Yok yok, evet değil maalesef.
Şimdi bu e, etrafta tabii devrilen vitrinler vesaire görüyoruz ama onların galiba içi boş muydu?
Yok, eserleri biz kontrollü şekilde aldık ilk dakikada zaten. Onları
Evet, şimdi peki e, bu tarafta tabii e, çatısında hasar aldığını görüyorsunuz ama bunlar karton piyer, yani evet. Daha sonradan yapılmış. Müzenin binasında benim anladığım kadarıyla biraz hasar almış ama eserlerde böyle bir durum var mı?
şöyle e, müzenin e, binası e, değil mi arkadaşlar, çelik kazıklarla e, fore kazıklar üzerine oturdu bu. Dolayısıyla çelik konstrüksiyonu olan bir müze. Zaten tüm şehre baktığınızda e, binalar yerle bir oldu. Yani biz çok şanslıyız. E, keşke hiç kimse ölmeseydi, keşke bu deprem olmasaydı. Ama ben bütün devlete, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Çok güzel bir müze yapılmış e, ve e, eserlerin hiçbiri zarar görmeden Allah'a çok şükür. yüzde doksan beşi ayakta bizim müzemizin. Yani yüzde beşlik bir kısımda yıkılma var.
Yani tarihi en azından müze bazında binalar yıkıldı, tarihi binalar ama korun.
Evet, ben yeterince korunduğuna inanıyorum. Evet, bir müzeci olarak, otuz beş yıllık bir müzeci olarak çok güzel bir müze yapılmış buraya.
Ayşe Hanım, son olarak şu ileride şeyler var, mozaikler var. Onları da gösterelim istiyorum ben. Bu mozaikler e, e, imitasyon değil değil mi diğerleri gibi?
Hayır, hepsi orijinal. Yok, hep orijinal eser.
Peki mozaiklerin e, özelliği nedir?
Ben
Ne anlatıyor? Hangi dönemden?
onları söyleyeyim şimdi.
Şimdi biz mozaiklere doğru ilerliyoruz. Emre Altun da geliyor. Ee, bu kısmı göster. Müze çok büyük olduğu için tabii hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bakın mozaikler e, yerde e, serili duruyor ve e, kurtarılabilmiş tabii de geçmiş dönemden kurtarılabildiği kadarıyla. Ayşe Hanım, mozaikte bir sorun var mı?
Herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi Venüs'ün doğuşu mozaiği, villaların taban mozaikleri, mozaiği. Burası Triclinium yemek salonu, bir Roma dönemine ait ikinci, üçüncü yüzyıl.
E, olduğu gibi korunmuş, e, asma tavan bile duruyor.
Hı hı.
E, aralarda küçük e, süs amacıyla yapılmış camlı bölmeler var. Hı hı. Zaten Sayın Bakanımız da ifade etti.
Hı hı.
E, asma tavan kesinlikle istemiyorum dedi yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Geçmiş olsun. Ee, biz şimdi diğer e, bölümleri de çekeceğiz ama bir sonraki haberimizde aktarmak için e, Hatay Arkeoloji Müzesi'ndeki son durumu aktarmaya çalıştık diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.